Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, BİM'den bugün e, şarjlı süpürge aldım. Heifer, Heifer. Şöyle kutu açılımı yapacağım size. Bu şekilde önce resmini göstereyim. Zaten detaylı olarak da size anlatacağım. yirmi iki volt. yirmi iki volt değil mi bu? Evet. HEPA filtreli, e, torbasız, yıkanabiliyor haznesi. İki kademeli güç motoru var. Şöyle açalım. İçinden tek tek de. Ben daha önce tabii açtım, denedim. Gerçekten de güzel. Sizin için de şimdi göstereceğim. Parçalarını bu şekilde birbirine monte edeceğiz, takacağız. Şöyle süpürgesi. Altında da bu şekilde süngeri var. Gayet de güzel çekiyor. Burada da diğer parçaları var. Şu şekilde fırçası var. Bu da çok güzel bir şekilde çekiyor. Bu da diğer parçası. Bu da böyle koltuk aralarını falan, işte perde aralarını, bununla birlikte perde arası. Bununla da koltuk aralarını çekmek için ideal. Şimdi nasıl çalıştığını da size göstereceğim. Arkadaşlar parçalarını birbirlerine e, takacağız. Ve ben o sırada size nasıl çalıştığını da göstereceğim. Şöyle ilk önce bu parçasını takıyoruz. Sonra da süpürgesini takacağız. Zaten hemen e, kilit birbirine giriyor. Tık sesini duyduğunuz zaman olmuştur. Bir de burada da e, toz haznesi var. Bu kapak da açılıyor. Buradan dökebilirsiniz. Sonra tekrar çıkarıp yıkayabilirsiniz de. Şöyle kapatalım. Sonra da şöyle burayı da gösterelim. Ben daha önce zaten monte etmiştim. Şarj kablosunu, şarj aletini duvara. Bu şekilde şurada yuvarlak yeri var. Buraya ilk önce onu monte ediyoruz. Zaten tık diye hemen giriyor. Bu şekilde. Hem görüntüsü de şık. Yer de kaplamıyor. Şurada şunu gösterelim mi? Burada düğmesi var duvarda. Buraya tıklattığınız zaman hemen çok kolay bir şekilde de çıkıyor. Şimdi nasıl süpürüyor onu da göstereceğim size. Mügüş'üm sen ne yapıyorsun anne? He? Patlangaç mı patlatıyorsun?
Aa, Mügüş ne yapıyorsun demeni bekliyorum.
Tamam. Tamam. Mügüş ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, tamam.
Video izleyeceğim. Ama biraz sonra.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi size süpürme çekim gücünü de göstereceğim. Bu ilk kademesi. Şöyle ışıkları da var önde. Zaten önündeki e, kiri de gösteriyor. Bu ilk kademe. Şu an temiz halıyı süpürüyorum. Çıkan tozu göreceksiniz. Bu da ikinci kademesi. Tekrar basıyorsunuz. Bu şekilde. Çekim gücü çok güzel. Gayet güçlü. Yani bunu kullandıktan sonra elektrik süpürgesi kesinlikle kullanmayacaksınız. O kadar garanti veriyorum. İşte gördüğünüz gibi. Oh. Şöyle. Bu da çıkan toz. Açma kapama düğmesi, açma kapama düğmesi arkadaşlar şurası. Buraya bastığınızda, bir kere bastığınızda birinci kademe. Bu da ikinci kademe. Tekrar bastığınızda kapanıyor. Şimdi yere birazcık e, bulgur döktük. Şimdi çekim gücünü bu şekilde daha iyi anlarız. Başlıyorum. İlk kademe bu. Zaten ilk kademede bile ne kadar güzel çektiğini görüyorsunuz. Bu kadar. Evet. İşte arkadaşlar canlı canlı gördünüz. Birinci e, çalıştırma kademesinde bile nasıl hızlı bir şekilde çekti. Şunu da gösterelim. Buyurun. Bütün bulgurları çekti. Çok güzel. Yani eğer alacaksanız gözü kapalı alabilirsiniz. Tavsiyemdir. Daha sonra bu hazneyi zaten çıkartıp e, yıkayabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar bütün evi komple süpürdüm. E, şarjı ikinci e, kademede otuz otuz beş dakika kadar e, sürüyor. Ve zaten göreceksiniz dolap altlarına da çok rahat giriyor. Şu şekilde yatay olarak. Daha sonra bu ucunu çıkartıp e, örümcekleri almak için de kullanabilirsiniz. Yüksek yerlere, tavanlarda kullanabilirsiniz. Bütün evi süpürdüm. Toz haznesi hayır, süpürülmüş olduğu halde doldu. Bunu çıkartacağız, boşaltacağız.
Bu şekilde. Tasarım olarak da gayet şık. Yani Dyson'ın muadili diyebiliriz. Gerçekten kullanışlı. Burada özellikleri de yazıyor. Ee, şarj, şarj süresi dört saat sürüyor. Şurada özellikleri var. Net ağırlık bir nokta sekiz kilo. Kullanım süresi otuz beş dakika düşük hız, yirmi dakikada yüksek hız ikinci kademede çalıştırabiliyorsunuz. Ama ben e, yüksek kademede bütün evi süpürdüm. Arkadaşlar bu e, şarjlı dikey süpürgede hem de e, şu da geldi aklıma. Evde bizim K O A hastamız var. E, nefes darlığı problemi var ve e, toza, her şeye çok hassas. E, bu süpürge aynı zamanda evde hastası olanlar için de bence çok uygun. Çünkü e, torbalı süpürgeler biliyorsunuz e, tozu çok fazla etrafa yayıyor. Bunda öyle bir sıkıntı e, yok. O yüzden evde böyle bu şekilde nefes darlığı çeken hastanız varsa, K O A hastası, özellikle K O A hastaları için bence çok ideal e, bir süpürge. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde duvarda, biz duvara monte ettik. Böyle şarjda kendisi sürekli yuvasında kalacak. E, K O A hastaları için dediğim gibi bence çok e, kullanışlı bir süpürge. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Alacak olanlara böyle kısa bir bilgi geçmek istedik. Biz memnun kaldık. Umarım siz de alırsanız memnun kalacağınızı ümit ediyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu da burada sonlandırıyorum artık. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.